Kaza TEM Otoyolu'nun Akçakavak mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametine seyir halinde olan Emir A yönetimindeki 63 AKC 036 plakalı plastik hurda yüklü tır sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerleri aşarak orta refüje devrildi. Kazada sürücü kabin içerisinde sıkışarak yaralanırken tırın dorsesindeki plastik hurdalar ise yola saçıldı. Çevredekiler tarafından durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, jandarma ve karayolları ekipleri sevk edildi. Kabin içerisinde sıkışan Emir Ağa ekipler tarafından bulunduğu yerden çıkarıldı. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahalesi yapılan sürücü Bolu Abant İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle trafik tek şeritten kontrollü olarak sağlanırken tırın vinç yardımıyla kaldırılmasıyla trafik tekrar normale döndü. Yola saçılan malzemeler ise karayolları ekipleri tarafından kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Aha. Dorse ile beraber. Kazalı. Aha. Dorse ile beraber. Tamam.